İşte bakarsan bağ oluyor, bakmazsan dağ oluyor. Benim domateslerde hem bağ oldu hem dağ oldu arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese güzel günler diliyorum. Şu anda Tekirdağ'da gün batımı, güneş battı. Bu akşam biraz erken battı. Hava biraz bulutlu gibi. Yağmur bekleniyordu fakat yağmadı. Bugün niye işlem yapıyoruz domateslere? Tabii ki tohumdan ektik, diktik, bugüne getirdik. Tabii ki istiyoruz onları çok uzun süre kullan, bitki alalım, domates alalım. Ama bakmadan olmuyor. Tabii ki bakmamız gerekiyor. Şimdi ben bunları kaçıncıya süt veriyorum pek hatırlayamıyorum. Ama bir on beş yirmi gün arayla veriyorum. Özellikle böyle yağmur yağdıktan sonra mutlaka vermemiz şart. Aa, süt ne yapıyor? Güneşten, mantar hastalıklarından, mildium hastalıklarından, yaprak sararmalarından, bu tür şeylerden koruyor. Yani yapraktan bakım yapacağız bu akşam. Benim burada iki litre civarında sütüm var. Ölçüm nedir? beş litre süte iki bardak su bardağına süt koyuyorum normalde. Benim domateslerim çok olduğu için ben fazla koyuyorum. Tam ölçü veriyorum. beş litre su, bir kaşık karbonata, iki bardak süt. Fakat sütümüz mutlaka işlenmemiş olacak. Çiğ süt olacak. Ben köyden alıyorum sütü. İşlenmemiş. Güzel kaliteli süt. Fakat üzerinden yağını aldım. Sabahleyin almıştım. Beklettim. Üzerinden biraz yağsını aldım. Yağsına gerek yok diye. Şimdi karbonatamı koyuyorum. Güzel karıştırıyorum. Bakalım şimdi buna ne kadar koyacağım? Ben dört kaşık kullanacağım. dört şişe su koyacağımdan dolayı. dört beşlik koyacağım. Siz bir beşle bir kaşık. iki bar, su bardağı da süt. Fakat ne diyorlar? <clears throat> Hatice'ye bakma, neticeye bak. Biraz da neticeye bakalım. Sürekli ekiyoruz, dikiyoruz. Ekerken gösteriyoruz, dikerken gösteriyoruz. Neticeyi pek göstermiyoruz gibime geliyor. Ama benim domateslerim şu anda maşallahsına yıkım yıkım. Özellikle böyle içine mısır ekiyorum. Çok sıcaklarda biraz gölgelendirsin.
Ee, sıcaktan korusun diye. Tek tek köklerini de böyle tek birkaç kökü çekeceğim. Orman gibi. Şu anda çok zor görünüyor domatesler. Tabii ki kızarınca kırmızıya gidiyoruz. O zaman kolay buluyoruz. Hadi bakalım şimdi kolay gelsin. Karbonatayı koyuyorum. Evet. Şimdi ben dört çorba kaşığı şöyle karbonata koyacağım. İki kaşığını süte koyacağım. İki kaşığını da suya koyacağım. Pek çabuk karışmıyor karbonat suda. Biraz ağır eriyor. E, tıkanmasaydı ne olmayacak mıydı şimdi? Evet. Şöyle yalnız bunların kapaklarını almamışım. Kapaklarını alalım. Bunu şöyle bayağı bir çalkalayacağım. Bunu da iki kaşık koyayım. Aynı şekilde bunu da bayağı bir karıştırmam gerekiyor arkadaşlar. Çalkalamam gerekiyor. Arkadaşlar şimdi neydi bu? Pompa. Motorlu pompayı dolduruyoruz. Yani bize anca motorlu pompa keser. Bahçe büyük olduğu için. Dök bakalım. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bu ne?
Karbonat su. Bu da süt. Üstüne de su.
yirmi beş litreye göre mi hazırladın?
Tabii. Yok, yirmi litreye göre hazırladım.
Doldurun böyle. Hmm. Ha.
İki şişe oldu su. Yok, iki buçuk şişe oldu. Daha bir buçuk koyacaksın.
O buradan belli o be.
Boyundan değil mi?
Tabii. Hayır, burada bak.
Ölçüden, ölçekten.
Ölçüleri var.
Evet. Tamam.
yirmiye kadar mı koyacağız?
E, zaten iki litre su, süt vardı. yirmi iki olacak tamamı.
Bunun tamamını dökeyim mi?
Biraz bırak. Tamam. Şimdi yarısını döktüm. Yarısı kaldı. Tamam. yirmi litre suya hazırladık. Şimdi sırtlan pompayı, biraz gürültü kalkacak ama yapacak bir şey yok. Hadi kolay gelsin. Arkadaşlar benim domatesler boy boy, ilerli gerili. Bunlar sırık domates fakat ben onları sıra kaldırmadım. Bu sene de böyle yapsınlar diye. Bunlar burada sonunda böyle çok az tarla domatesi. Tabii bunlar bayağı bir geç ekildi arkadaşlar. Ama onlar da çok iyi. Ben şu andan sonra hiçbir tane ot koparmıyorum içinden. Sebep rüzgarda, sıcakta gölge yapsın, birbirini korusun diye.
Arkadaşlar benim tarlanın öbür başında böyle ufak ufak domateslerim de var. Onları çok yakında ektim. Burada herhalde bir hafta oldu bunlar ekeli. Onlar da çok güzel ama tabii geç. Ve bunlarda damlama sulama yok. Diğerlerinde damlama sulama var. Dediğim gibi benim domateslerim boy boy. Tarla domatesi. Bunlar tarla domatesi. Bunlar bir posta daha büyük onlardan. Diğerlerinden. Aynı işlem bunlara da olacak. Hiç fark etmiyor. Salatalıklara da olacak. Salatalık, biber ne varsa bahçede olacak. Fakat şu anda bizim yalnız domatesler olacak. Anca yeter. De- devam devam.
Şimdi neresi? Tamam.
Arkaya. Allah'a emanet olun arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel günler sizin olsun.